AK Parti Pamukkale ve Merkezefendi İlçe Başkanları ortak düzenledikleri basın açıklamasıyla yeni ilçelerin kadın kolları başkanlarını açıkladı. Toplantıya AK Parti Pamukkale Merkez İlçe Başkanı Hasan Aracı, Merkezefendi İlçe Başkanı Ahmet Kayhan ve parti üyesi kadınlar katıldı. AK Parti Pamukkale İlçe Kadın Kolları Başkanlığı'na Halise Akar, Merkezefendi İlçe Kadın Kolları Başkanlığı'na Adalet Gökçe geldi. Pamukkale İlçe Kadın Kolları Başkanı Halise Akar, kadın kolları olarak altmış kişilik asil ve yedek üyeleriyle beraber gece gündüz çalışacaklarını söyledi.
Denizli'mizin büyük şehir olması ile genel merkezimizin ve büyüklerimizin takdiriyle yeni kurulan Pamukkale ilçemize Pamukkale Kurucu Kadın Kolları Başkanı olarak atandım. Pamukkale ilçemizde altmış kişilik asil ve yedek yönetimle beraber üç yüz üç bin nüfuslu Pamukkale sınırları içinde gecemizi gündüzümüze katarak kadın kolları olarak elimizden gelenin en iyisini yapacağız. <clears throat> Pamukkale İlçe Yönetimi, ilçe gençlik kolları ve kadın kolları olarak tek hedefimiz Pamukkale ilçemizi en iyi yerlere getirmek.
Merkezefendi İlçe Kadın Kolları Başkanlığı'na getirilen Adalet Gökçe ise toplumun anası olan kadınlar olmadan siyasetin yapılamayacağını savundu.
İlçe başkanlarım, değerli yönetim kurulu üyelerim. Yeni yüzyılın siyaset anlayışı içerisinde biz kadınların yeri vazgeçilmez bir hal almıştır. Toplumun anası olan bizler olmadan elbette siyaset yarım kalır. Bu anlayışla AK Parti İl Kadın Kolları Yönetim Kurulu'nda iki yıl görev aldım. Denizli ilimizin büyükşehir olmasıyla birlikte kurulan Merkezefendi ilçemizin kurucu İlçe Kadın Kolları Başkanlığı görevine yirmi dokuz Ağustos iki bin on üç tarihinde atandım. <clears throat> Zaman kaybetmeden ilçemize hizmet üretecek ve teşkilatım adına çalışabilecek, <clears throat> çalışacak olan Merkezefendi İlçe Kadın Kolları Yönetim Kurulu kadromu oluşturdum. Hizmet ekip işidir. Bizler Merkezefendi İlçesi Kadın Kolları olarak her kesimi temsil eden ve kucaklayan bir anlayışla esnafımızdan emeklimize, çalışanlarımızdan ev hanımlarımıza kadar taşıyacağımız görevin ağırlığının farkındayız.
Evet, buradayız.